Merhabalar. Bugün sizlerle közlenmiş domates konservesi hazırlayacağız. İster yemeklerin yanında, ister kahvaltılarda, hele ki beyaz peynir eşliğinde tüketebileceğiniz harika bir lezzet. Denediğinize pişman olmayacağınız, iyi ki de denemişim, yapmışım diyebileceğiniz bir lezzet. Şimdi hazırlanışına geçelim. İlk önce domateslerimizi elma dilimi şeklinde keselim. Dilimlediğimiz domatesleri tepsimize sık bir şekilde yerleştirelim. Şimdi üzerine bir tatlı kaşığı şeker ve bir tatlı kaşığı tuzu burada karıştırdık. Üzerine serpelim. Önceden ısıttığımız iki yüz derece fırında domatesler sulanıp suyunu çekene kadar, domateslerin üzeri kızarana kadar pişiriyoruz. Domateslerimizi fırında üzeri kızarana kadar közledik. Şimdi kavanozları alalım. Kavanozların yarısına domateslerimizden koyduktan sonra üzerine biraz doğranmış sarımsak koyalım. Daha sonra bir çay kaşığı kadar kekik koyalım. Sonra da bir yemek kaşığı kadar zeytinyağı. Diğer yarısını domateslerimizden doldurmaya devam edelim. Şimdi üzerine yine biraz kekik ekelim. Birazcık sarımsak. Son olarak iki yemek kaşığı zeytinyağı ekleyelim.
Şimdi aynı işlemi diğer kavanoz için de yapalım. Eğer sonra tüketecekseniz kavanozlarımızı ters çevirip tencerede kaynayan suda beş on dakika kapaklarını vakumlayın. Daha sonra serin ve kuru bir yerde muhafaza edebilirsiniz. Şimdi tüketmek isteyenler kavanozlarımızı kapatıp buzdolabına kaldırabilirler. Közlenmiş domates konservemiz servise hazır. İster yemeklerin yanında, ister kahvaltılarda severek tüketebileceğiniz harika bir lezzet. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayalım.